Çocuklar merhabalar. Sizlerle bugün matematik dersinde kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesir ne demek? Önce bunun kelime anlamıyla başlayalım. Kesir bir şeyi kesmek. Bak kesmek zaten adında var. Kesmek, bölümlere ayırmak anlamına geliyor. Bir bütünün kaç parçaya bölündüğü ve bu eş parçalardan kaç tanesinin alındığı kesir ile gösterilir. Yani bütünümüzü şöyle hayal edelim, şöyle düşünelim bütün. Yeşil kısım. Evet, tamamı yeşil değil mi? Yani tamamı taranmış. Bölünenlerin tamamı alınmış. Bir de aşağıya bakalım. Bölünenlerin iki tanesi alınmış, iki tanesi dışarıda. Peki, kesrin üç adet üç adet öğesi var. Bunlar neler? İlki, kesir çizgisiyle başlıyorum. Bakın, kesir çizgisi iki tane sayıyı ayıran bir kesir çizgimiz var. Şimdi de bu sayıların e, ne anlama geldiği kesirlerde, nasıl rol oynadığına bakacağım. Evet, şimdi çocuklar ilk başta aşağıdaki sayıyla başlayalım. Eğer ki eş parçalardan oluşan bölümleri gösteriyorsam ben buna payda diyorum çocuklar. Bakalım şuraya, bakalım şuraya geldim. Kaç tane bölme var? bir, iki, üç, dört. dört tane bölme var dedim. Bakın paydamız dört bölmeden oluşuyor. Peki kaç tane tarıyorum? Yani bu parçaların kaç tanesini alıyorum? İki tanesi. O da bize neyi verecek? Payı verecek. Şimdi öncelikle bunların iki tane, kesirlerin iki tane okunuşları var. İfade ediliş şekilleri var. Bunlara yakından bir bakalım. Evet. Şimdi bakıyorum bölmelerime. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Toplam on iki bölme var. dört çarpı üç, on iki bölmem var. Şöyle de gidebiliriz. dört, sekiz, on iki. Ritmik sayarak da gidebiliriz. Bunların bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi boyalı. Değil mi? altı tanesi. Evet. Payıma yazıyorum altıyı yazdım. Evet. Paydaya baktığımda kaç tane bölme vardı? on iki tane bölme vardı. Peki ben bunu nasıl adlandıracağım? Şöyle adlandırabilirim. Paydayla başlayarak adlandırabilirim. Yani on ikide altı. Şöyle düşünün. on iki tane de altı tane tarıyorum. on ikide altı diyebilirim. Tamam mı? Yazalım. on ikide altı. Evet. Ya da ya da şöyle de yapabilirim. İlk başta ilk başta payı öne çıkarıp bu şekilde de yapabilirim. Onu nasıl yapacağım? Kaç tane taradım ben? Kaç tane taradım ben? altı tane taradım değil mi? altı bölü on iki şeklinde de gösterimim mevcut. Şimdi şöyle yapalım. Bir diğer örneğimize geçelim. Bakalım önce öncelikle kaç tane bölme var? Bu sefer de bölmelere bakalım ilk. üç, altı, dokuz tane bölmem var değil mi? dokuzu aşağıya yazıyorum. Peki bunların kaç tanesi taranmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tanesi taranmış. Peki paydadan başlayarak bir adlandıralım. Nasıl yapacaktık? dokuzda yedi. Evet, yazalım hemen. dokuzda yedi. Evet, güzel. Şimdi bir de paydan başlayarak yapalım. Bir de paydan başlayarak yapalım. Paydan başlayarak yapalım. Onu da hemen şu şekilde alalım. Paydan başlayarak yedi bölü dokuz. Tamam mıyız? <clears throat> Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Devam edelim hemen. Evet. Şimdi kesir çeşitlerini göreceğiz çocuklar. Kesir çeşitleri. Kesir kesir çeşitleri. Kesir çeşitlerinden başlayalım. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir denir. Şimdi payı paydasından küçük ne demek? Bir bakalım. Pay kaçtı? Ama çok pardon. Pay ne taraftaydı? Yukarı taraftaydı değil mi çocuklar? Pay yukarı taraftaydı. Payda aşağı taraftaydı. Peki bakın şu şekilde de bunu ayırt edebilirim. Pay diyorum bakın çocuklar. Pay. Pay kelimesi hangi harfle bitiyor? Y. O zaman yukarıdadır. Payda. Payda kelimesi yazıyorum hemen. Kusura bakmayın biraz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burayı silelim. Burayı silelim. Hemen şu şekilde metin olarak yazayım. Affınıza sığınarak. Pay. Evet. Y harfi sonda. Yukarıda. Direkt anlayabilirsiniz. Peki payda da payda hangi harfle bitiyor? A. Aşağıda. O zaman payda da nerede? Sonda.
Aşağıda. Evet. A sonda, aşağıda diyebilirim. Anlaştık mı? Bu şekilde ayırabilirim. Bu da bir aklınızda kalması için sizin için bitiyor olabilir. Şimdi bakıyoruz tekrardan. Basit kesir neydi? Payı paydasından küçük. Yani yukarıdaki sayımız aşağıdan ne olacak? Küçük olacak çocuklar. Küçük olacak. Şimdi bakalım. Öncelikle bakalım. Kaç tane bölme var? Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bölme var. Evet, güzel. Kaç tane taramışım? bir, iki, üç, dört. O zaman dört bölü altı. Payı paydadan küçük oldu mu? Evet. Bu bir basit kesirdir diyoruz çocuklar. Şimdi bir diğerine geçelim. Kaç bölmemiz var? bir, iki, üç, dört. Yukarıda dört, aşağıda dört. Toplam sekiz tane bölmemiz var. Kaç tane taramışım? üç. Evet. Bakıyorum pay, yani yukarıdaki sayımız aşağıdakinden küçük. O zaman basit kesirdir diyorum. Peki çocuklar, buradan şimdi buraya geçelim. Son olarak e, aşağıdaki kısımları da sizin yapmanızı isteyeceğim. Durdurarak videoyu sizler de yapabilirsiniz. Şimdi bakıyorum dört tane bölme var. Kaç tane taranmış? iki tane. O zaman ikiyi de yukarı yazıyorum. Pay Y harfiyle bitiyor yukarıda. Payda A harfiyle bitiyor aşağıda. Bu sizin bence zihninizde kalıcılık bakımından çok çok iyi olacak. on dört bölü yirmi. Bakıyorum ne demiş? Öncelikle soruyu okuyacağız tabii ki. Aşağıdaki kesir ifadelerine göre şekilleri boyayınız. Evet. Kesir ifade, kesir ifadem neresi? Bu kısım değil mi? Bakıyorum payda neredeydi? Aşağıda yirmi. Yani bu yirmi bölmeye ayrılmış. Bizden kaçını boyamamızı istiyor? on dört tane. Boyayalım. Şöyle boyayalım. Evet. beş, on oldu. Şöyle on dört oldu değil mi çocuklar? Evet, on dört tane oldu. Evet. Şimdi geçiyoruz buraya ikincisine. beş bölü sekiz. Bunun bir diğer okunuşu nasıldı? sekizde beş. Şimdi bakıyorum. sekiz tane bölmem var. Kaç tane boyayacağım? beş tane. Evet. Boyuyorum. dört. Şöyle dört oldu. Şurada bir aldım. beş oldu. Evet. Şimdi buraya geliyorum. Son olarak. Bunu da ben yapacağım. Diğerlerinizi, diğerlerini sizlerin yapmasını isteyeceğim. sekiz bölü on altı çocuklar. sekiz bölü on altı yani on altı, sekiz, on altı. Yani on altının yarısı değil mi sekiz? Yani diyor ki bunun yarısını boya, yarısı kalsın diyor. sekizini boya, sekizi kalsın. O zaman boyayalım şöyle. Şöyle boyayalım.
Evet. Boyayalım. Diğer sekizi kalacak değil mi çocuklar? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize sekiz oldu. Evet. <clears throat> Umarım anladınız. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir diğer konumuza geçiyorum. Aşağıda verilen kesirlerin örnekteki gibi okunuşlarını yazarak gö- modelle gösteriniz diyor. Bu modellemeyi e, gösterelim. Tabii ki gösterelim. Hemen yazalım. İki türlü okunuşu var değil mi? Bu okunuşlar nelerdi? Önce paydadan başlayalım. Başlayalım. Onda dokuz diyeceğim. Veyahut, veyahut dokuz bölü on diyeceğim değil mi? Peki bir de şekil. Şimdi şekil çizelim. Bir şekil çizelim. Evet. bir, iki, üç, dört ve beş. Ayırdım. Evet. Kaç tanesini tarayacağım? dokuz tanesini. Evet. Yani bir tane boşta kalacak düzeyde tarıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Evet. Bir tane daha yapalım. Son olarak şu sonuncusunu yapacağım. Diğer kısımları size bırakacağım. Evet. Bu nasıl, bunun okunuşu nasıl? Öncelikle paydadan başlayalım tekrar. üç T iki. Peki diğer anlamı iki bölü üç diyeceğiz değil mi? Şimdi bunun da tabii ki bir çizimini yapalım. Şöyle bir saniye çocuklar. Çok özür diliyorum. Silgimizle sileceğiz burayı. Tekrar baştan çizeceğiz. Şöyle çizelim bunu da. Kalan kalemimizle bir, bir dakika. Bir, iki ve üç. Evet. Kaçını tarayacaktım bunun? İkisini değil mi? Bak paydam üç. üç bölmeye ayırıyorum. İki tanesini tarıyorum. Evet. Burayı bu şekilde boyadım çocuklar. Şimdi evet. Şimdi kesir doğrusu üzerinde göstereceğiz. Şimdi çocuklar, basit kesirler sıfır ile bir arasındadır. Birden eğer yüksek olursa zaten başka kesir çeşitlerine giriyor. Şimdi öncelikle burası birazcık daha hassas bir nokta. Dikkatle dinlemenizi isteyeceğim sizlerden. Şimdi bakıyorum kaç bölme var? dört bölme var değil mi? O zaman dört tane bölme yapacağım bakın.
Şu bir bölme oldu. Şu iki bölme oldu. üç bölme ve dört bölme oldu. bir, iki, üç, dört. Tamam. Peki kaçıncısı? Bizimki üçüncüsü değil mi? Bakın bir bölü dört. Hemen yazalım. Hemen yazalım. bir bölü dört. Buraya geldim. Hemen buraya geldim. iki bölü dört. Şöyle yapalım. Buraya geldim. Bir tane açalım. Buraya geldim. Açamıyoruz. Bir saniye çocuklar. Tamam. iki bölü dört. Buraya geldim. Kendimiz yazalım. üç bölü dört. Evet, üç bölü dördü yazdım, ekledim. Ve sonda da ne var? dört bölü dört. Yani bir tam, bir bütün. Şimdi buraya geldim. Buraya geldim. Burada da kaç bölüm var? sekiz. O zaman kaç tane aralığım var? sekiz. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya biraz bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha şurada ayırdım mı galiba sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. sekiz tane yaptım çocuklar. Tamam mı? Şimdi çocuklar burada nasıl yapacağız? Tekrar söylüyorum. sekiz zaten. sekiz bölmeye ayırdık. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burada yazıyorum tekrar. altı bölü sekize direkt gidelim. bir, iki, bir aralığı sayıyorum bakın çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Demek ki burası, bu bölge tam altı bölü sekizmiş. Şimdi sağlamasını nasıl yapacağım çocuklar? altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz, bakın sekiz bölü sekiz bir tam. Demek ki doğru yapmışım. Geriye gidelim. beş bölü sekiz, dört bölü sekiz, üç bölü sekiz, iki bölü sekiz, bir bölü sekiz, sıfır. Anlaştık mı? Geçiyorum burayı. Evet. Şimdi çocuklar bir başka kesir çeşidine geçiyorum. Bir bütünden büyük olan, yani payı paydasından büyük olan veya bir bütüne eşit olan, payı paydasına eşit olan kesirlere bileşik kesir denir. Yani ya bir tüm olacak ya da tümden fazla olacak. Hani sizlere söylemiştim ya, basit kesir sıfırla bir aralığındadır. Demek ki birden daha büyükse ne oluyor o?
Bileşik kesir oluyor. Evet, şimdi geçelim. Geçelim. Öncelikle şöyle yapacağız çocuklar. Öncelikle şu şekilde yapacağız. Şimdi kaç tane bölmem var? Ona bakıyorum. Bakın diğerinde basit kesirde de bütün kesirlerde ona bakıyorum. Kaç tane bölmem var hepsinde? İki tane bölmem var değil mi? iki buraya yazdım. Evet. iki buraya yazdım. Peki kaç tane taranmış? iki, dört, beş. Bakın payı paydadan ne oldu? Büyük oldu değil mi çocuklar? Şöyle yazayım çocuklar. Affedersiniz. Şöyle direkt yazalım. beş bölü iki. Şöyle içine iliştirelim. Evet. Geldim buraya. Kaç bölme var? Hemen hızlıca yapalım buraları artık. Pratikleşmemiz lazım. Kaç tane var? dört. Değil mi? dört tane bölme var. Peki bu bölmelerin kaçı boyalı? dört, sekiz, dokuz ve on. Yani payı paydadan yine büyük oldu mu? Evet, payı paydadan büyük oldu. Payı paydadan büyük olunca nasıl oluyordu? Bileşik kesir oluyordu. Evet. Şimdi geçiyorum burayı. Burayı yine sizlere bırakacağım. Aşağıdaki kesir ifadelerine göre şekilleri boyayınız. Kaç bölme var? dört bölme. Bakın dört bölme var burada. Kaçını boyayacağım? Onunu boyayacağım. Boyuyorum. Bakın boyuyorum. dört, sekiz, şöyle on oldu. Şöyle on oldu. Bir saniye şu kenar kısımlarını birazcık silelim. Tamam. Evet. Şimdi buraya geldim. yedi bölü iki kesine. Yani ikide yedi. ikide yedi. Birazcık daha farklı bir tabir oluyor. Neden? Çünkü basit kesire alıştığımız için ikide yedi bizim için birazcık daha farklı bir tabir oluyor. yedi bölü iki daha çok kullanılıyor diyelim. Burada kaç tane? iki tane zaten bölmeler. Kaç tane tarayacağım? Boyayacağım. yedi tane. Boyayalım. iki, dört, altı ve yedi. Evet. Çocuklar kalan kısımları da size bırakıyorum diyelim. Şimdi aşağıda verilen kesirlerin örnekteki gibi okunuşlarını yazarak modelle gösteriniz. Sayfa biraz kaymış, kusura bakmayın. O zaman şuna bakalım. Öncelikle ne yapıyorduk biz? Paydaya bakacağız. Yani kaça bölmüşüm? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekize bölmüşüm değil mi? O zaman paydam ne olacak? Evet, sesinizi duyar gibiyim. sekiz olacak. Evet, muhteşemsiniz. Peki pay kaç olacak? Bakın bunu tamamı boyamış sekiz. Üstüne sayacağız. dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Yani payım on dört, paydam, paydam kaç? sekiz. Tamam. Evet, şimdi onu da yazıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Evet, peki nasıl okunuyordu? Onu da yazacağız.
on dört bölü sekiz şeklinde yazacağız. Tamam mı? Evet. Geçelim bir diğer sayfamıza. Evet. Burada sayı doğrusu üzerine nasıl göstereceğimize ilişkin metot var. Şimdi çocuklar bunu şu şekilde gösterebiliriz. Bakın şu şekilde. Şimdi altı bölü dört kesrimiz var değil mi? Biz ne demiştik? Bir tam kaçtı? Bakın payda kaç? dört. O zaman bir tam kaçtır? dört bölü dörttür değil mi? Çok pardon, dört bölü dörttür. Evet. Bir tam dört bölü dört ise kalan kısmı ben yine kaça ayıracağım? dörde ayıracağım bakın. bir, bir, iki, üç, dört değil mi? bir, iki, üç, dört. Evet. O zaman burası ne olacak? beş bölü dört. Burası ne olacak bakın? altı bölü dört olacak. Anlaştık mı? Öncesine gitmeye gerek yok. Neden gitmeye gerek yok? Çünkü ben bir tümü biliyorum. Tümden ilerleyebilirim. Bakalım yedi bölü üç. Şimdi bakıyorum. üç, üç tane bölme var değil mi? üç bölü üç bir olacak değil mi? altı bölü üç kaç olacak? iki olacak. Ha diyeceğim ben. Burası altı bölü üçmüş. Tamam, burası altı bölü üç olsun. Peki kalan kısmı yine kaça ayıracağım zaten? Sayı doğru üçe. bir, bir, bir saniye, çok özür diliyorum. Evet. bir, iki, bir, iki ve üç. Evet, altı bölü üç. altı bölü üç. Burası ne olacak o zaman? altı bölü üç sonrası yedi bölü üç olacak. Anlaştık mı çocuklar? Diğer, diğer yerleri de size bırakıyorum. Sizden istiyorum. Bir sonraki etkinliğimize geçiyorum ben. Şimdi bakalım. Öncelikle şimdi burada da verilmeyen kesirleri bulmamızı istiyor bize. Sayı doğrusunu vermiş, verilmeyen kesirleri. Nasıl buluyorduk çocuklar? Bölmelere bakıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki altı tane bölme var. Yani paydam ne olacak? altı değil mi? Yazıyorum buraya. altıyı şöyle konumlandıracağım. Evet, konumlandırdım. Peki kaçıncı aralıkta? Baktım bir. O zaman bir bölü altıdır bu çocuklar. Tamam mı? bir bölü altı olacak çocuklar. Evet. Şimdi gelelim. bir bölü altı ise bu. Bir tam. Ya altı tane bölmem varsa bir tam kaçtır?
Duyuyorum, evet. altı bölü altıdır. Evet, aynen öyle. altı bölü altıdır. Değil mi çocuklar? altı bölü altı. Peki ondan bir sonraki bölmedeki kaç olacak? Evet, yine sesinizi duyar gibiyim. O da yedi bölü yedi bölü tabii ki yedi bölü altı olacak çocuklar. Evet, son olarak burada şimdi bir bölü altı değil mi? altı bölümdü. bir tam altı bölü altı. iki tam ne olacak? on iki bölü altı değil mi? on iki bölü altı kaç? Evet, duyuyorum. on iki bölü altı iki. Evet. Şimdi onu yazalım. on iki bölü altıyı şuraya yazıyoruz. Peki on ikiden önce ne geliyor zaten? on bir geliyor yani. Burası da ne olacak? on bir bölü altı olacak çocuklar. Evet. Kalanı da sizlerin yapmasını istiyorum. Bir de tam sayılı kesirleri anlatıp bitireceğim çocuklar. Evet. Geldik buraya. Bir tam sayı ile birlikte ifade edilen kesirler tam sayılı kesirlerdir. Tam sayılı kesirlerde kesir, kesir kısmında pay, paydaya eşit ya da paydadan büyük olamaz. Niye olamaz çocuklar? Niye olamaz? Çünkü olduğu zaman zaten bu tam kısma eklenir zaten, değil mi? Yani doğal olarak bu tam kısma eklenecek. Ekleneceği için de burası basit kesir olmak durumundadır. Şimdi geçelim. Kaç tane tam sayımız var? Bakalım. iki. Değil mi? iki tane tamımız var. iki yazdım. Kalan ne? dört tane bölme var. dört tane bölme varsa paydam dörttür. Kaç tane taranmış? iki tane. O zaman pay, payım da benim kaç olacak? iki olacak çocuklar. Evet, geçelim bir tane, bir tane daha yapalım bundan. Kaç tane tamım var? bir, iki, üç. üç tane tamım var. Hemen yazıyorum üç tam. Evet, bakıyorum kaç bölmem var? bir, iki. iki bölmem var. Hemen yazıyorum ikiyi. Buraya ekliyorum. Peki kaç tane taranmış oradan? Bir tane değil mi? Evet. üç tam bir bölü iki. Evet, bir tane daha yapalım bundan. Bir tane daha yapalım aşinalık açısından. Kaç tane tam var? bir, iki. iki tane tam var. Yazdım hemen. Kaç tane bölme var? bir, iki, üç. üç tane bölme var çocuklar. üçü yazıyorum buraya, yazdım. Kaç tane tarıyorum? Bak, bir tane taramışım. Oraya da biri iliştiriyoruz. iki tam bir bölü üç oluyor. Tamam mı çocuklar? Şimdi gelelim buraya. Buradan da birkaç örnek yapıp bitireceğim. Ee, iki tam bir bölü üç demiş. iki tam, iki tamları boyuyorum. iki tam bir bölü üç diyorsa üç bölmeye ayırdım zaten, bir tane boyuyorum. Gelelim. bir tam bir bölü iki. bir tam boyadım. bir bölü iki. Tamam mı? bir tam bir bölü iki. Evet. <clears throat> Gelelim şuraya da. Bu alttaki iki kısmı sizlere ödev, ödev niteliğinde verelim. iki tam yedi bölü dokuz. iki tam boyuyorum. Bir saniye çocuklar, şu arayı sileceğim. iki tam yedi bölü dokuz. üç, altı, dokuz yani üçerli burası. Burası üçerli. üç, altı, yedi. Tamam mı çocuklar? iki tam yedi bölü dokuz. Gelelim buraya. iki tam tekrar beş bölü sekiz. Evet, beş tane boyuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Çocuklar, bugün sizlerle kesirler, kesir çeşitleri, kesirlerin öğeleri konularını işledim. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız yerleri muhakkak yorumlar kısmına yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ben sizlere geri dönüt sağlayacağım. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum sizlere. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum.